Herkes satışçı olabilir mi? Esasında en çok sorulan soru veya insanlar doğuştan mı satışçıdır yoksa değil midir? Herkes satışçı olamaz. Niye olamaz? Bir kere satışçı olmak istemeniz lazım. Yani bugün nasıl ressam oluyorsunuz, kitap yazarı oluyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz, herhangi bir şey istiyorsunuz. Satışçı olmak için satışçı olmak istemek lazım. Peki satışçı olmak ne demektir esasında? Peki en temelde insan sevgisidir. Yani insanlara karşı çok yani sevgi dolu değilseniz, insanlara rahat yaklaşamıyorsanız, insanları merak etmiyorsanız veya insanlara zaman geçirmek istiyorsanız satışçı olamazsınız. Satışta esasında insani beceriler bilginin önündedir. E, psikolojik etkenler her zaman için insanın bilgisinin önündedir. O zaman satışçı olmak önce şunu sormanız lazım. Ben ne kadar insanlara rahat iletişim kuruyorum, ne kadar rahat insanlara yaklaşabiliyorum, ne kadar tanımadığım insanlarla tanıştığım zaman kendimi rahat hissedebiliyorum veya insanlara ne kadar yardımcı olmak isteyebiliyorum. Eğer bunun hepsi içinizde varsa temel olarak satışçı olabilirsiniz. Ama siz insanlara yardım etmek istemiyorsanız, siz sadece e, kendinizle zaman geçirmek istiyorsunuz, herhangi bir şekilde kendinizi zorlamak istemiyorsanız, kendinizi geliştirmek istemiyorsunuz. Bu tip yetenekler konusunda kendinizi geliştirmek istemiyorsanız satışçı olamazsınız. O zaman şunu şöyle yapmak lazım. İnsanlar belli yeteneklerle doğarlar. E, mesela sosyal olmak gibi veya iyi dinlemek gibi veya e, pratik zekaya sahip olmak gibi. Bunlar yetenektir. Ama insani olaraktan e, insanlarla ilgili rahat değilseniz, insanlara rahat yaklaşamıyorsanız hangi yeteneğiniz olursa olsun satışçı olmamanızı tavsiye ederim.